Peki abi şu saatten sonra hani yeni sezonda beklentin var mı?
Yok, sıfır.
Türkiye genelinde bir yasak kısıtlama olmadığı takdirde iş açılır mı Hakan abi?
Pek sanmıyorum.
Peki neye dayanarak? Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Pazarda niye iş yok? Abi niye iş yok?
Ekonomi,
Ekonomi Türkiye çapında Pazarda niye yok?
pandemi. Hı.
Şimdi pazarda en kötü zamanımızda bile hani kursağımızdan lokma bir şekilde geçiyordu.
Aynen öyle.
Şimdi ne oldu da millet iş yokun derdinde?
Şimdi okullar ertelendi ya bir ay. Yani 31'inde açılacaktı 20'den. Şimdi tatilde olanlar dönmediler. Biraz da
Çok yaşa.
bir de yani böyle yine bir tatile tekrar gidenler oldu. Anladın mı? Yani onun da etkisi var yani.
Ama hiçbir zaman bu sıkıntı yaşamadık.
Ya özel
Ama abi
abi hiçbir zaman tabii bu sıkıntıyı yaşamadık.
Hiçbir zaman bu sıkıntıyı yaşamadık.
aynen.
Tamam ara boşluk oluyor, bilmem ne oluyor ama bu kadar sıkıntı
Şimdi şu var.
Ya sezon bu mevsimde her zaman böyle olur da ama bu kadar kötü, bu kadar kötü hiç görmedim yani.
çekmedik. Yani şu anda tahta parasını yani günlük masrafımızı çıkartamıyoruz. Yani bırak günlük masrafımızı çıkartamıyoruz. Kazancı bırak yani.
Pandemi herhalde ona mı
Şu var. Şimdi zaten biz genelde hani diğer arkadaşlara söylediğim gibi şu sezonda okulun açılma döneminde kimler ya iş yapar?
kırtasiyeler, okul kıyafeti.
Kırtasiyeler, okul kıyafeti, iç çamaşırcılar bir iş yapar. Hani bir işte hani yazda köyüne yanında götürüp de orada bırakıp geldiğinde dur yenisini alayım sektörler iş yapar.
Alayım düşüncesi evet.
Ya özellikle senin de iş yapman lazım.
Ama onlar da iş yapmıyor. Yapmıyordu yani gerçekten yapmıyor.
Ama şu anda kimse iş yapmıyor. Zaten hani ana sebep Milli Eğitim Bakanı'nın hani ne zamanki 21 Eylül'de okulları açacağız, işte yüz yüze eğitimi vereceğiz dedikten sonraki şu son bir ay oluyor.
Aynen.
O gün bugün millet ne yazından geldi, ne köyünden geldi, ne şehir dışından geldi. Zaten şehir dışından gelenler bu aylarda hani giderken alışveriş yapıyorlardı. Ama şu an hiçbir şekilde ara sezon olup da iş olmamasına rağmen şimdi
Bak şimdi geçen
Bir de
hiç iş yok.
dönemlerde
şöyle bir faktör oldu. Şimdi millet 3 ay çalışmadı zaten. Büyük şirketler bile eleman çıkarmamak için kısa gün şeyi var ya devletin verdiği ödenek.
Ödenek.
Şimdi adam 3000 lira alırken 1500 lira alıyor. Anladın mı? Şimdi nasıl alışveriş yapsın gelsin?
Tabii, tabii o da var.
Nasıl kılık kıyafet alsın?
Tabii o da var. Tabii onun da etkisi var. Yani aynen öyle.
Aynen.
abi bir de fiyatların çok yüksek olması.
Abi fiyatlar şimdi
Yani fiyatların çok yüksek olması.
Ya Hakan abi
özellikle bu
Şöyle şimdi en basit bir örnek.
bak kendi bacana telefonu
Hakan abi.
Eksenlerden bir tanesi ekonomi sıkıntı abi.
varsa telefonla göster kamera.
Bir atlet olmuş 10 lira. Abi insanlar tedbirli şekilde artık alışveriş yapıyor.
Ya onların hepsi etken.
Bugün adam tek atlet alıyor. Eskiden biliyorsun geliyordu 10-15 tane birden atlet alıyor.
Tabii. Tabii.
Şimdi bir tane atlet alırken düşünerek alıyor.
Abi tamam da şimdi adamın
Anladın mı ne demek istiyorum?
atletini yenilemiyor mesela adam. Geçen senekini giyiyor.
Bu da neden meydan? Neden oluyor bu? Ekonomik sıkıntıdan oluyor.
Aynen öyle. Hani bir
Asasında 10 lira dediğimiz çok büyük bir para değil.
Türkiye genelinde bir yasak kısıtlama olmadığı takdirde iş açılır mı Hakan abi?
Pek sanmıyorum.
Peki neye dayanarak?
Neye dayanarak?
Fiyatların, toptancıların fiyatları yükseltmesinden dolayı mı yoksa
Ya fiyatların yüksek olması aynı o şekilde, evet. Yani fiyat
sende yaz kış sezon fark ediyor mu?
ister istemez fark ediyor.
Peki şu an toptancıların ve kışa hazırlık yapıp da çeşitlerini çıkardılar mı?
Yani yazın daha çok atlet geliyor, kışın toptancılar kumaş alamıyor ya. Dolar endeksli kumaş alamıyor çünkü elinde satamıyor ki.
İşte bakın hani en büyük bir etken şu an çoğu toptancı hakikaten
Abi,
üretim yapamıyor veya şu anda kendini beklemeye almış.
toptancı beni beklemiyor abi, yabancıyı bekliyor. Benden para kazanmıyor ki.
Yani iş piyasadan diyorsun para kazanamıyor.
Aynı bir şeye beklemiyor ya. Aynı öyle.
Çünkü beklentisi yok.
Beklentisi yok. Gelecek bir yabancı, gelecek bir İranlı, gelecek bir Mısırlı, onları bekliyor toptancı. Ya üretim yapamıyor şu anda toptancı. Yani
Son bu işte enflasyon ve inat geçen seneydi bu olay. Hani toptancılara mustahaktır demiyorum ama şimdi dolar yükseldi. Fiyatları yükselttiler. Dolar ve indi. Fiyatları indirmediler.
aynı öyle indirmiyorlar abi. O yükseldi mi inmiyor.
Hani tekrar ediyorum onlara mustahaktır demiyorum ama sonuçta bundan biz etkileniyoruz. Yani bizden sonra da işte gelen müşteri etkileniyor.
Emekliyim. Bana 3 senedir emekliyim. Bana verdiği para 1 milyar 700 bin. 1 milyar 680 lira. Benim kiram 750 milyon. Benim 2 tane çocuğum var, okuyor. Bunlara nereden baksan günlük 20 lira, hiç olmazsa 20 lira günlük masrafları var.
Tabii.
Hiç harcamasa.
Evet.
Bunu aylık hesapladığın zaman neye geliyor?
Çok paraya geliyor.
Yani ben yani dikkatli harcamam.
Hakikaten çok paraya geliyor.
Yani ben çok dikkatli harcamam lazım. Çocuklar iş bulamıyor, gerçekten yok. İş yok yani. Yani şöyle iş yok. Hem öğrenci hem okuyacağım hem çalışacağım pozisyonu kalmadı Türkiye'de. Eskiden biliyorsun köylerden geliyorlardı.
İşte onu diyorum ya, işte Almanlar, işte Almancılar
Çalışıyorlardı, hem okuyorlardı, aynı öyle. Hem okuyorlardı hem köylerine para gönderiyorlar. Aynı neler ama bugün bir öğrenci iş bulamıyorsun.
aynen öyle. Ama şu anda maalesef.
Bir kişi ya, bir kişi bir aile geçindiriyor. 4 nüfus geçindiriyor. Bunun kirasını, faturalarını. Bana en az gelen fatura 120 milyon. İnan bana.
Abi söylemek istediğin işte başka bir şey var mı?
Abi teşekkür ettim. Çok sağ ol. Ama en son söyleyeceğim şey gene ekonomisi. Doların yükselmesi ve ister istemez bütün insanlara yansıyor bu.
Selamünaleyküm Metin abi.
İyidir.
Pazar.
Millete para yok ki abi yani. Millet ne yapsın? Bayram, Ramazan bayramı, korona, yaz sezonu.
Abi milletin para olmadığından ziyade.
İnsanları ücretsiz izin ayırıyorlar. Bu kadar işler kolay değil ki. Kolay mı? İnsanları hep ücretsiz izin ayırıyorlar.
Peki
Mecbur git diyor, bildiğin yere şikayet ediyor. Bak
dönem bu zamanlarda okul haftası iş oluyor muydu?
oluyordu ama insanlarda para yok.
Pazarcıların çoğunda iş olmuyordu.
İnsanlarda
Kimlerde oluyordu bana göre?
okul, çocuk çamaşır, okul malzemesi satanlarda, çocuk eşofmanı satanlarda oluyor.
Çamaşırcılarda, okul malzemesi, çocukçularda hani yazlığa gitti, işte eskisini bıraktı, geldi yenisini almak zorunda, senin yanına geliyordu.
Çocuklarda iş oluyor. Tabii.
Ama şu anda abi hiçbir sektörde aman aman mutlu olan bir esnaf ben görmedim. Ben yanlış mıyım?
Hiçbir hesap yok şu an.
Ama hani pandeminin de bunun etkisi var mı?
Tabii. Pandeminin yani şu an %50 etkisi var.
Hani tamam şimdi pazarla alakalı
Pandemi zaten okulu açtırmıyor.
tabii.
Okulda olmayınca insanlar tatilde şu an. Bak mesela ben hoş geldin. İnan var ya bütün yazlıkçılar köyde hala ya. Bir tanesi gelmedi.
Abi bütün yazlıkçılar, bütün köydeciler, işte ya fındıkçılar, hani doğuya işte gidenler, işte Arap yoktu, pandemi vardı, gelmediler.
Hepsi. Pandemiden dolayı Araplar da gelmiyor pazara.
Almancılar yoktu.
Almancılar pazara gelmiyor. Araplar da pazara gelmiyor pandemiden dolayı. Yani iş.
Ama hani özellikle bu hafta, çünkü bizim hani bu ayımız dönüm noktası. Hani Eylül'e girdik.
Evet.
Normalde Eylül'ün 15'inde okullar açılıyordu.
Ben doğru diyorsun da şöyle anlaşılırsa bu pandemiden dolayı toptancılar iş olmadığından dolayı okuldan açılmayacağını bildiklerinden dolayı okulların 15 gün açıp özel okullar 15 gün sonra kapatılacağından dolayı benim bildiğim yani en az 100 ton 150 ton kumaş kullanan adamlar, kumaş alıp yani hazırlık yapan adamların
Yanlış mı? Tabii bunlar toptancılığı da işte etkiledi. Yani sezonu erken açamadılar.
hiçbiri yapmıyor. Benim toptancım aldığı kumaş 5 ton. Adam senede 100 ton kumaş kullanıyor. Kışın 100 ton, yazın 100 ton kumaş kullanan adam 5 ton kumaş almış, yapmış ve müşterinin isimlerini ayırmış. Şuna şu kadar, buna bu kadar. 13 tane müşteri ayırmış ona. 14 tane müşteri vermeyeceğim diyor. Yani sözünde duran müşteriye vereceğim. Onun haricinde hiçbirine mal vermeyeceğim diyor. Ve adam mal yapmıyor. Ya bu adam 100 bin yani 100 ton kumaş dediğin zaman bugün ortalaması ne yapıyor değil mi? 300 bin tane mal yapıyor.
Hepsi iç piyasa için mi?
İç piyasa tabii. Dışarı yapmıyor ki bu adam. Yabancı zaten adam yani hayır.
Tabii mümkün değil zaten. Hele böyle bir dönemde zaten mümkün değil.
Adam yabancı zaten mal vermiyor. Suratlarını görmek istiyor. Adamın dükkanı 5. katta 40 sene normal bir insan arayıp kalksa bulamayacağım bir yer.
Evet.
Ütücü, kesimhane bilmem neyin üstü. Ama gidiyorsun adam mal yapmıyor. Bu adamın mal yapmaması imkansız. Ve adamın yaptığı Zara'yı takip ediyor. Bütün büyük firmaların hepsini takip eden bir adam. Alıyor modelini, oynama yapıyor, kendi yapıyor. Ama bu adam mal yapmıyorsa piyasayı boş ver abi. Yani piyasa
Peki abi şu saatten sonra hani yeni sezonda beklentin var mı?
yok, sıfır. Yapmıyor ki adam mal. Geçen sene kalan malları satacağız. Yeni adam mal yapmıyorlar ki.
Onu ben de bir firmamla konuşmaya gittim.
Hiç beklentim yok. Ben mesela
Şimdi ben de dün bir firmamla konuştum. Kendisi işte Osman Bey'deydi, Merter'e geçti. Ya dedim işte elinde hani yazlık mal yok mu? Hani şu ya ölü sezonu hani en azından ucuz alıp ucuza kapatalım. Bana söylediği laf şu abi.
evet.
Ben diyor doların yükseleceğini bildiğim, tahmin ettiğim için malımı diyor temiz yaptım.
Saklayacağım diyor. Altına naftalini atacağım diyor. Tam depoma.
Evet.
Seneye diyor aynı modelde yine çıkartacağım diyor. Yani senin dediğine geliyor.
Doğru.
Yani almış kumaşını pazarcılar yine toptancılara göre şanslı. Niye şanslı?
Nakit para geliyor.
Nakit parayla ya gidiyor firmanın banka ürünlerini işte birer seri, işte ikişer seri veya hani ne adesi alıyor ve gidiyor.
Ama para kazanmıyorsun.
Ama işte şimdi para kazanmamanın yanında şu da var. Hani çeşitlilik bir anlamında toptancıdan yana bir şanslıyız. Onların çıkardığı veya işte hani o dönemde çıkarmak istediği belli bir işte modeller vardır.
Tamam.
Kimisi tutar veya tutmaz. Ama pazarcı ya en azından o 6 model işte atıyorum ve çıkarsa bunun üçünü zaten alıyor ve satıyor bir şekilde. Ha, kar yapıyor yapmıyor ya ayrı konu.
Evet.
Ama şu var. Hani yeni sezonda ben zannediyorum ki veya öyle ümit ediyorum. Herkes pandemiden çıkmış, köyünden, yazından gelecek İstanbul'a.
Evet.
Kendi milletimiz alışverişini yapacak diye zannediyorum.
Yapmayacağım. Ya en fazla 9. ayın 15'i bak göreceksin. Şu an vakalar öyle bir arttı ki. Yani ben şimdi normal cirolar sen kendi pazarda olursa bilirsin %60 %70 şu an.
Bu arada vakalar...
Ya diyeceğim vakadan dolayı işler kesik. Doların yükseleceğinden dolayı kumaş almıyorlar. Toptancılar açık hesap vermiyor. Yani adamlar para alacağını bildiği halde bile şey yapmıyor. Açık hesap vermiyor.
Peki Metin abi, şu anda
Günlük dolar yazıyorlar.
Az önce telefonla görüştüm. Fatih'te durumlar bayağı berbatmış. Yani müşteri yokmuş daha doğrusu. İnsanlar orada esnaflar kan ağlıyormuş.
ki Fatih gibi bir yerde hani şey dışarıdan gelen Arapların haricinde zaten Fatih'in çoğu Arapların ikamet ettiği yerler.
75.